No, buyur kardeş.
Sen buyur kardeş.
Kardeş mi? Ben senin nereden kardeşin oluyorum?
Kafa, kafe senin mi? Kafe senin mi?
Kafe benim baba.
Valla.
He.
Güzel mekan ha.
Eyvallah.
Var mı? Neyin var? İçecek içecek.
Ne istiyorsun? Bak içecek şunlarım var, bekle.
Valla bana fark etmez.
Manyak amına.
Selam. Biliyorum biliyorum.
Al bakayım, bunlar var.
Bende de bu var.
Aman aman reis, pardon. Yanlış oldu.
Bende de bu var yani ne oldu?
Oo! Yalan yalan yalan.
Yanlış oldu.
Hadi Allah'a emanet.